Allah'ın bizi sevdiğini nasıl anlayabiliriz? Siz Allah'ı seviyorsanız Allah da sizi sever. Ama bir başka bir şey daha söyleyeyim. Allah Azze ve Celle Ali İmran suresinde buyuruyor ki: Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. De ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun, Allah da sizi sevsin. Ve yagfir lekum zunubekum, ve günahlarınızı bağışlasın. Demek ki kul Allah'ı sevebilir. De ki Allah'ı seviyorsanız. Demek ki Allah'ı sevmemiz mümkün. Ve biz Allah'ı seviyorsak gerçekten yapmamız gereken neymiş? Peygamberimize uymak. Kul in kuntum tuhibbunallah. De ki Allah'ı seviyorsanız fettebi'uni, bana uyun. Demek ki Allah'ı sevmenin gereği olarak peygamberimize uymamız. İman etmek değil, uymak emrediliyor. Ve sonra eğer siz peygambere uyarsanız yuhbibkumullah, Allah da sizi sever. O halde Allah'ın bizi sevdiğini nasıl anlarız? Biz Allah'ı seviyorsak, onu sevdiğimiz için peygamberimize uyuyorsak Allah da bizi sevecektir. Ayetten bu anlaşılmaktadır. De ki Allah'ı seviyorsanız bana uyun, o zaman Allah da sizi sevsin. Demek ki Allah'ı seversek peygamberimize uyabiliriz. Peygamberimize uyabilirsek Allah da bizi sever ve Allah bizi severse ve yagfir lekum zunubekum, günahlarınızı bağışlar. O halde önce Allah'ı seveceğiz. Allah'ı sevince peygambere uymak zor gelmeyecek. Mümince yaşamak dedik ya, işte o kolay gelecek. Allah'ı sevene mümince yaşamak kolay gelir.
Dinin emirleri kolay gelir. Çünkü seven sevdiği için bir şeyler yapmaktan gocunmaz. Ona zor gelmez. Demek ki Allah'ı seversek peygambere uyabiliriz. Peygambere uyarsak Allah bizi sever. Sıralama bu şekilde. Allah bizi severse günahlarımızı bağışlar. Günahlarımızı bağışlarsa cennetine koyar.